Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pırasalı börek yapacağım. Hamurumuzu hazırladık. Yarım paket yaş maya, tuz ve un ile hamurumuz hazırlandı arkadaşlar ve şu şekilde mayalandı. Şimdi iç harcına geçebiliriz. Bir adet soğanımız var. Küp küp doğradık ve ocağımızın üzerine aldık arkadaşlar. Bunun üzerine pırasalarımızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. İç harcımız hazır durumda arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar ellerimiz ile hamurumuzu açtık. Ortasından hamurumuzu böldük arkadaşlar. Tekrar böldük. Dört eşit parçaya ayırmış olduk. Pırasalı iç harçlarımızı şu şekilde koyduk arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru kıvıracağız. Arkadaşlar şu şekilde içeriye doğru kıvırdık ve biraz elimizle uzatıyoruz. Şöyle bitmiş halini de göstereyim sizlere. Daha sonra içeriye doğru şu şekilde kıvırıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer hamurlarımı da yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde içeriye doğru kıvırıyoruz arkadaşlar. İçeriye doğru kıvırdık arkadaşlar ve şu şekilde uzattık. Zaten hamurumuz çok güzel olduğu için istediğimiz kadar uzuyor, bilginiz olsun. Daha sonra yine şu şekilde içeriye doğru arkadaşlar kıvırma işlemine devam ediyoruz. Şu şekilde içeriye doğru kıvırıyoruz ve tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Pırasalı böreklerimizi şu şekilde tepsimize hazırladık arkadaşlar. Şimdi mayalanması için biraz bekleyeceğiz. iki yemek kaşığı kadar yoğurdumuz, bir adet yumurta sarımız ve biraz da zeytinyağımız var arkadaşlar. Güzelce bunu çırpıyoruz ve böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Böreklerimizin üzerine sürdük arkadaşlar harcımızı. Şimdi yüz yetmiş beş derece fırında pişireceğiz. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle hemen yakın çekim göstereyim sizlere. Afiyet olsun arkadaşlar.